Arkadaşlar merhaba, bugün SEMİH GÜL kanalındayız. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi basketbol, basketbol modu geldi ve bin jetonluk görevi geldi arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber üç hesabımdan alacağım. Yani yap, oynayarak alacağım arka, yani üç bin jeton gelecek ve gelen kutuları da açacağız yani. Hem kutu açılımı hem de görev yapımı gibi karmaşık. Bak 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 bak. Ya abim, siz hiç böyle havalanmayın. Oha, top geri geldi. Siz var arkadaşlar hiç havalanmayın. Kaç maçtır bunu yaparken havalanıyorum. Habire atamıyorum. Sinir oldum ya. Hadi. Almayın lan maçı. Dur, biz alacağız maçı. Benim azıcık pro oynamam gerek. Bak abim böyle atın. Ya arkadaşlar ucunda durdu bildiğin ya. Hadi hadi hadi. Sutusun oğlum sen. Taşı maçı. Ya arkadaşlar buranın kombunu söyleyeyim yüksek kupalarda. Frank, Poco, Colette ya da Gale. Colette niye tanklar gelirse direkt eritir. Ee, niye Gale? Çünkü tam gol atarken ultisini atarsa geriliyor ve e, basket atamıyor. Bu arada arkadaşlar şunu diyeyim. Ben kendi potamda atmaya çalıştım e, topu. Hatta sizlerle beraber yapayım. Aslında bunun için ayrı bir video yapacaktım ama hiç yapmak istemedim. Bu videoda gösterdim yani, girmiyor. Boşuna denemeyin. Deneyeceğinize gidin golünüzü atın oğlum. Size ne buklardan. Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim. Şşş. Kardeşim helikopter. Bu arada arkadaşlar size önemli bir şey diyeceğim. Bu arada şu bu son bir haftadan beri çok abone geliyor. Çok çok teşekkür ederim. Bunu yani söylemek isterim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah sizden razı olsun. yüz aboneye doğru gidiyoruz. En büyük hedefim yüz. Burası üç sayılı olacak. Yani yüz abone olursak da bir klan kurmamız yok mu? Var. Atul ya ha attı.
Bu arada arkadaşlar bu aralar videolarımı çok uzun yapıyorum. Ve bin jeton aktı. Aga şimdi önce ben buraya alıyorum. Hadi bir Leon hesabın Leon'u var zaten. Şimdi bu önemsiz abi. Geldik önemli kutulara. Bir altı yazar mı? Karakter? Oo arkadaşlar Frank geldi. Kardeşim çok sevinecek Frank. Neyse arkadaşlar ben diğer hesabıma geçeyim, oradan da yapayım. Arkadaşlar merhaba, e, diğer hesabımda ikinci sonuncu maçtayım. E, son maçı kaydı başlattım çok uzun olmasın diye. Direkt e, azıcık maçın böyle sonlarına doğru başlattım kaydı. Hadi. Arkadaşlar bakın. Üçlük atabilirim inşallah. Hadi hadi. Aga. Ya poto gelmemişti. Poto gelse üçlük atardım ama maç bizde yine de. İstediğin kadar at ya, alamazsın. Hadi gittim. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Arkadaşlar kutularımızı yine açalım. Yine görevimiz bitti. Kutularımızı açalım. Bu sefer bayağı bir kutumuz var arkadaşlar. Öncelikle şuradaki kutumuzu açalım. Bir şey vermedi. On elmas bu sezon Brawl Pass alacağım bu hesaba. Hmm. Hadi lan bir şey ver. Neyse arkadaşlar ben ana hesabımda da yapayım. Orada da hallederiz. Arkadaşlar ana hesabımda da yaptım. Maçı gösterecektim ama kaydı başlatamadım. Um, bin tane. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Map değişti biliyoruz. altı yazdı. Karakter gelmeyecek. Aksesuar. Ya Max'in kötü aksesuarı geldi. Neyse arkadaşlar bunu da açalım. Ve boş. Max. Yani arkadaşlar böyleydi ama ben yine sizin... Aa doğru ya, dört yüz kupadan önce. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu map'in taktiği çok değişik. Burada tek şey diyeyim, burada aa, Poco fren gitmez. Ben bu ben devam ettiriyorum sabahtan. Yani burada Poco fren gitmez. Ems, Colette'de. Bir de yanlarına başka bir karakter olabilir. Yani videomuz buraya kadar. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.